Dünya turundaki ikinci ülkem Laos'tan herkese selamlar. Şu an Laos'un başkenti Viyentiyan'dayım. Kaldığım mahalle burası. Çok sakin, sessiz bir yer. Arada sadece köpekler koşturuyor. Burası da kaldığım ev. Şimdi göstereceğim. Tam şu karşıdaki kapı. Üç gece burada kalacağım. Couchsurfing'den ayarladım. Çok tatlı bir ev sahibim var. Bir de köpek var. Laos tek partili sosyalist bir cumhuriyet olarak yönetilmektedir. Ülke bayrağındaki kırmızı renk bağımsızlık mücadelesinde akıtılan kanları, mavi renk ülkenin zenginliğini, ortadaki beyaz çember ise ayı ve komünizmi temsil eder. Ve ülke bayrağının asılı olduğu her yerde orak ve çekiç bayrağı da asılı. Resmi kurumlarda, sokakta, tüm caddelerde ikisini bir arada görürsünüz. Burada da yine Güneydoğu Asya'nın olmazsa olmazı tuktuklar var. Bir tane A V M'ye geldim. Şimdi sim kart alacağım. Ee, eğer varsa on beş günlük paketlerden alacağım. Hazır internetli sim kartlardan. Eğer yoksa da bir aylık alıp kaldığım kadar kullanacağım. Şöyle bir kağıt verdiler bana. Buradan hangisi en uygun bilmiyorum. iki haftalık paket yok. yedi günde yetmez. Eğer alabiliyorsam şunu alacağım. otuz gün elli beş gigabayt. Çünkü otuz beş gigabayt da az olacaktır. yüz bin Lao kipi. Yani yüz lira. Is it SIM card, right? SIM card.
Uh, no cash cash money.
No, no card. Uh, okay. Uh, but I need SIM card. And after that internet. And how much?
ມີນຊິມເຈົ້າຂາຍເທົ່າໃດກີບຊິມ
SIM card uh, otuz bin Lao kipi, yani otuz lira. SIM kartı ve internet paketini aldım. Totalde yüz otuz bin Lao kipi. Bu da yüz otuz lira yapıyor. Bir Türk lirası yaklaşık olarak bin Lao kipi. O nedenle direkt e, ödediğiniz ücretlerden üç sıfır atarsanız Türk lirası karşılığını bulursunuz. Henüz paralara <laughs> alışamadım. Renklerinden tanımaya çalışıyorum.
Thank you. Şu an karşıda gördüğünüz anıt Patuxai anıtı. Şimdi ağaçlardan tam görünmüyor ama birazdan görünecek. Bu anıt bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasında inşa edilmiş. Fransa'dan bağımsızlık mücadelesinde savaşanlar için bir anıt. Onlara armağan edilmiş bu anıt. Ve Vientiane'in en meşhur noktalarından birisi şu an bulunduğum yer. Gözüm Tayland alfabesine alışmıştı her ne kadar anlamasam da. Şimdi buraya gelince yine bambaşka bir alfabe. Dil biraz benziyor Tayca ile ama hiçbir fikrim yok alfabe hakkında. Viyentiyan akşam yemek pazarındayım şu an. Birkaç tane lokal yemek deneyeceğim. Yanımda ev sahibim var. O şu an bizim için bir şeyler sipariş ediyor. Bu buranın geleneksel yemeklerinden bir tanesi. Chicken. Burada ızgara üzerinde pişiyor. Bu aynı zamanda Tayland'ın kuzeydoğu mutfağında, yani İsan mutfağında da çok popüler bir yemek. What did you order for us?
Grilled chicken and papaya salad.
Grilled chicken. Popular one. Papaya salad. Medium spice or a little <laughs> spice, okay.
A little spice.
Ee, burada çok popüler olan, buranın mutfağında çok popüler olan bir yemek var. Aslında çok basit. Bildiğiniz ızgara tavuk. Ama, e, onu çok farklı bir biçimde açıp Thank you so much. What is it?
Thai milk tea.
Thai milk tea. Çok düşünceli. Çayımı alıp geldim. Ee, evet, tavuğu anlatıyordum. Onu çubuklara, şişlere geçirip açıyorlar ayırmadan. Sonra kömür ızgarada pişiriyorlar.
ข้าวเหนียวหนึ่งกับเอาอะไรเพิ่มไหมคะข้าวเหนียวหนึ่ง
Ne oluyor anlamıyorum şu an. Bir şeyler <laughs> sipariş ediyor. Yeah, she came here before you and asked one uh, rice, and I said my friend ordered something for us, but I, I don't know.
Yeah, I didn't order rice. I forgot. I forgot.
Okay. <laughs> Okay.
I just ordered chicken and this one.
Evet, eee, işte garson geldi, pirinç istiyor musunuz diye sordu bana. Ben de arkadaşım bir şeyler sipariş etti ama bilmiyorum ne sipariş etti dedim. Eee, pirinç sipariş etmemiş, şimdi sticky rice sipariş etti. Papaya salatası sipariş etmiş. Tavuktan önce yiyelim diye. Tayland'da farklı yaptıklarını söyledi ama ben de Tayland'ın kuzeyinde burayla aynı olduğunu söyledim. Sadece güneyinde ve e, merkezindeki illerde normal fish sos, balık sosu kullandığını söyledim. Çünkü İsan mutfağını anlatmıştım daha önceki videoda. İsan mutfağı aynı Laos'taki gibi yapılıyor. Papaya salatası Tayland'da yediğimden farklı görünüyor biraz. Hatta yaptığımdan da farklı. Bu da buranın yöresel ızgara tavuğu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Marulun içerisinde e, pirinçli bir karışım var. Biraz sebze olduğundan bahsetti ama e, lokal isimler kullandı. O yüzden hiçbir fikrim yok. Pa- e, papaya salatasıyla başlıyorum. I'll take just a little bit. Hmm. Biraz daha acı olabilir benim için aslında. Çünkü çok acı, acı yemediğimi düşünüyor. Böyle düşündüğü için de az acılı sipariş etmiş ama ben de acılar yedim Tayland'da. It's really tasty, but I prefer more spicy.
Mm.
But it's okay.
Try this one, it's good. It's good. Even without the sauce.
Without the sauce. Hmm. Bunu denemelisin dedi. Ama sossuz. Tavuk bacağı. Ayakları daha doğrusu. Güzel kokuyor. Hmm.
Mm, right?
Yeah. <laughs> It's really delicious. Yani bir ızgara tavuk ne kadar lezzetli olabilirse bu da o kadar lezzetli. Hmm. Şu an Laos'taki ilk akşam yemeğim. Ve lokal lezzetler deniyorum. Filipinli bir arkadaşımla, aynı zamanda ev sahibim. Görünmek istemedi kamerada. on yıldır on yıldır e, burada yaşıyor. Uh, I was talking about you and you were living here um, almost ten years. Yeah. Aslında Filipinler.
And you said it's rice with
I think it's rice. Like crush or no? I don't know. I'm not sure.
uh different. <laughs> Not, yeah. It contains cilantro, you know cilantro?
Mm-hmm.
And
It has a lot of herbs.
yeah.
Lemongrass, cilantro,
Yeah. Kişnişli domatesle bir şey olmasa da olur. Suratımdan anlaşılıyor zaten. It's my first time um, to eat. How can I eat that?
chicken feet.
Chicken feet, yeah. Do, do you eat? No. And did you try? And it's gonna be your first time to <laughs> Uh, how can I eat that?
No thanks. No.
I don't know. There are nails on it. Hayatımda ilk defa tavuk ayağı yiyeceğim ve tırnakları falan duruyor üzerinde. Just, just a bite. It's crispy. Çıtır çıtır, başka hiçbir şey yok ki bunda.
I don't eat this one if it's grilled, but I eat the boiled chicken feet. That's one that one is easier to eat.
Aa, okay.
Mm.
Kaynamış olanı yiyormuş ama ızgara yemiyormuş. Bence daha kötüdür ya o kaynamış olan. Izgara en azından. Again. Last bite.
Because seriously, chicken feet is just like seventy percent skin.
Kopmuyor ki.
<laughs>
Yeah, just, just sadece deri ve üstünde çıtır çıtır bir tabaka var. Okay.
So it's better if it's boiled than grilled.
Bucket list checked. <laughs>
<laughs>
E, denemiş oldum en azından. Çıtır çıtır bir deri, başka hiçbir şey yok.
I mean, there's a dim sum place nearby.
Yeah.
Let's try the dim sum.
Okay. Dim sum. What is it?
Ah, we we uh, we have to try that one tomorrow. Let's go to the dim sum because they they have dim sum and they have noodles as well.
Tomorrow. Okay. Hmm. Okay, tomorrow we're, we're gonna be there.
Yeah, yeah, we're going there.
Okay. Akşam yemeği için e, bir yere götürme sözü verdi. Dim sum.
We're going, yeah,
Chinese Çin mutfağı yapan bir yere gideceğiz.
Chinese inspired, but not Chinese.
Yeah, okay.
one hundred ten.
one hundred ten. Uh,
How much do you have there?
ah, okay.
Pay this one first. I'll just pay you afterwards because I don't have small change.
Just, just take them all <laughs> because I didn't get used this money. It's different. Uh, yeah, okay.
I'll I'll just pay you later. No problem.
Paralara asla alışamadım. O yüzden hepsini uzattım dedim. Ne kadar <laughs> ne kadarsa al burada. Çünkü üzerinde rakamlar da farklı. Ucuz yüz on lira bunlar için. İkiye de bölünce elli beş lira. Yani bir şey değil bir öğün için. Yemekten çıktık. Gayet lezzetli bir akşam yemeği oldu. Şimdi buranın e, gece marketine geldik, Night Market'e. E, ama buranın içerisinde yemek yok. Sadece kıyafet, çanta gibi şeyler var. Burası da Vientiane'in gece pazarı. Az önce dediğim gibi sadece kıyafet, çanta, ayakkabı gibi şeyler var. Benim bir gece pazarından en büyük beklentim tabii ki de sokak yemekleri. Önümde gördüğünüz kişi ise ev sahibim. Wanna say hi? <laughs> Poker face. Yani biraz utangaç ve kamera insanı değil. Ama güzel gezdiriyor sağ olsun. Çok iyi ev sahipliği yapıyor. Çok misafirperver. Bir tane köpeğimiz var. Loli. Öyle yürürken bir anda saraya denk geldik. Kapı kapalı ama burası başkanın yönetim sarayı. Şurada komünizm bayrağı ve Laos bayrağı. Burada da renkli bayraklar. Sanırım bu Budizmin bir parçası. Burası Laos'un ilk beş yıldızlı oteliymiş. Lao Plaza Hotel.
You can go inside if you want.
Uh, yeah, let's go there.
You can take a video of the.
İçeri doğru gitmek ister misin dedi. Ben de okey dedim.
Super old.
Super old, renovated.
Yeah. After the renovation, it looks nice.
Çok eski görünüyormuş önceden. Yenilendikten sonra bayağı iyi oldu dedi. Gerçekten iyi görünüyor. Ve kocaman bir restoranı var. Hazır ışık bulmuşken biraz da kendimi çekeyim dedim. Hep dışarıyı çektim. Şu an buranın ışığı daha iyi.
Yani normalde hiçbir önemi olmayan bir yer. Sıradan bir beş yıldızlı otel. Ama ülkede sayılı olunca insanlar önem veriyorlar. Tartışılır. Gece turumuzun sonuna geldik. Biraz da yoruldum. Yarın başka bir şehir için yola çıkacağım. O nedenle sizlere teşekkür ediyorum ve bana iyi geceler. Siz her nerede izliyorsanız günaydın, iyi geceler ya da iyi akşamlar. kırk beş dakikalık bir yolculuk için on iki bin kip ödeyeceğiz. Bu da on iki lira yapıyor. Sonra Buda Park'tayız. Geldim, Buda Park'tayım şu an. Burası Budizme ve Hinduizme ait semboller, heykeller içeren bir park. Diğer ismi Ruhlar Şehri veya Hayalet Şehir. İçeride totalde iki yüz adet heykel bulunuyor. Şimdi hepsini göstereceğim. Yani hepsini gösteremem muhtemelen ama çok dikkat çeken ve çok ilgi çeken parçaları muhakkak göstereceğim.
He's not even sleeping in this position. This is the this is his position when he was about to die.
Aa, okey. Şimdi her yerde bu yatan Buda olarak, e, çevrilmiş ama ölümü anlatıyormuş bu Buda. Muhteşem bir yer ya. Parkı çok iyi dizayn etmişler. Ve bunların hiçbirisi eski değil. Sadece çok eski görünüyorlar. Bu şekilde tasarlanmış ve bilerek yapılmış bu parçalar. Bu alan tamamen Buda'nın hayatını tasvir etmek için tasarlanmış. Kimisinde ölümü, kimisinde öğretilerini yaydığı, öğrencileriyle buluştuğu anı. Bazı yerlerde de hayvanlarla temas halinde olduğu, onlarla konuştuğu, onlarla ilgilendiği. Hayat ağacının yanına çıkacağız. Girişi buradan. Enteresan.
We are culture from side two. Hmm.
Detaylar, detaylar. Evet, az önce aşağıda gezdiğimiz alan.
Buradan daha güzel görünüyor. Palmiyelerin altında Buda Park.
เขากดใน Blox Fruits.
<laughs> Aşırı dar bir yerden geçmeye çalışıyorum şu an. İki tane de çantayla. Yes. Buda Park'tan sonra şimdi Vientiane'deki bir Filipin mahallesine geldik. Buradaki çocuklarla <laughs> oyun oynuyoruz. Şimdi Akina ile tanıştıracağım sizi. Akina? <laughs> Akina ve Lily şimdi bizi parka götürüyorlar. Akina, how old are you? Four. <laughs> You're so beautiful. Çok güzel İngilizce konuşuyor. Filipinliler burada yaşıyorlar uzun zamandır. Ailesi burada yaşıyor. Akina da burada doğmuş, burada büyüyor. Şimdi yolda yürürken, parka doğru ilerlerken gelmek istediğim ama burada olduğunu bilmediğim bir
Later I will come back and then I will get the toy.
toy.
Later I will come back.
Okay, come back. Okay, we're gonna buy a toy when we come back, okay? Dönerken oyuncak alalım diyor. Babası belledi iyice beni. Ee, evet, buraya gelmek istiyordum zaten ama bu yakınlarda, bu bölgede olduğunu bilmiyordum. Burası bir anıt, Budist anıtı. Yine lokal biriyle gezmenin verdiği keyfi yaşıyorum aslında. Tek başıma belki bulamayacağım ya da bulsam da çok çaba sarf etmek zorunda olacağım yerlere. Akina. <laughs> Ee, çok rahatlıkla geliyorum. Anlatıyorlar. Tarihini anlatıyor, kültürü anlatıyor. O yüzden lokal arkadaşlar iyi ki varlar. Her yer tapınak, tapınak ve tapınak. Hepsinin ismini aklımda tutmam, tutmam <laughs> çok mümkün değil. O yüzden tapınaklar bölgesi deyip geçeceğim. Ve arkadaşlar, hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Yani yaklaşık daha iki aydır geziyorum. Doğru düzgün takipçim bile yok. Takip eden üç kişi de, ya da onlar etmiyor muhtemelen o yorumu yapanlar. Instagram'dan ve YouTube'dan saçma sapan yorum yapıyorlar. Siz oturup kalmışsınız, o aşırı konforsuz konfor alanlarınıza sıkışmışsınız. Tüm hayatını, düzenini değiştirmeye çalışan insanlara da oturduğunuz yerden saçma sapan laflar söylüyorsunuz. Yani pardon ama kime ne?
Siz kimsiniz? Siz benim canımı sıkabilir misiniz? Ya şaka mısınız ya? Yok öyle konuşma, yok şöyle konuş, yok şu... Çok biliyorsunuz hepiniz. O kadar kırıcı ve kabasınız ki. Gerçekten bazen anlamak mümkün değil. Hiçbir şekilde algılayamıyorum sizin bu söylediklerinizi. Şurada tapınak geziyorum. Bana yaşattığınız kafaya bakar mısınız? Neden? Salın insanları ya. Ha, sevmek zorunda değilsiniz. Sevmeyince takip etmiyorsunuz zaten. Ama en çok da siz izliyorsunuz işte. Sırf bok atmak için, sırf kötü bir şeyler söylemek için üç saniye açıp bakıyorsunuz şuraya. Çok kabasınız ya. Sevmeyi ve sevilmeyi öğrenin bence en kısa zamanda siz. Tapınakları gezdikten sonra, şimdi hava karardı biraz, akşam yemeğine oturacağız. Ondan sonra da günü sonlandıracağım.
<laughs> Because he took videos the whole day.
Is he so boring with the videos?
Huh?
Is he so boring with the videos?
Yeah.
Benim açımdan çok keyifli bir gün oldu. Çünkü görmek istediğim birçok yeri, e, görmüş oldum. Hatta hakkında bir sürü bilgi edindim Mark sayesinde. Bir sürü şey anlattı. Budizmi biraz daha yakından tanıdım veya Budizm'deki karakterleri biraz daha yakından tanıdım. Evet, daha öncesinde gezerken çok fazla bilgim yoktu ve, e, biraz boş geziyormuş gibi hissediyordum ve her defasında hakkında bir şey okumam gerekiyordu. Tapınakların orada da İngilizce açıklama çok fazla yok. Hep yerel dillerde yazmışlar. O yüzden şimdi o figürleri biraz daha yakından tanıyor olmak çok daha iyi hissettiriyor tabii ki.